Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli arkadaşlar, bugünkü dersimizin konusu Sulasi Mezfi'nin 3. kısmından bahsedeceğiz. Burada da bir fiilde o fiilin harfleri kadar harf fazla olmuştur. Zaten yani Arabiyette fiillerin en fazla harfi 6 tanedir. 6 harften fazla fiil yoktur. Niye? Çünkü 3 harfli fiil asıldır. Eğer normalde 4 harf fazla olmuş olsaydı fazlalıklar ferdir. Lazım olur ki fer'in aslın üzerinde bir meziyeti, bir aftaliyeti söz konusu olur. O olmasın diye ancak ne yapmışlar? Fiilin harfleri kadar o mücerred, yani sülasi 3 harfli mücerred kadar harf ne yapmışlar? Fazla etmişler. Ondan fazlasını da yapmamışlar. Ama isim 7, yani 7 harfli isim vardır. Yani isimdeki olan harfler fiildeki olan harflerden daha da nedir? Daha da fazladır. Ve salisu. Şimdi biz o geçen derste if'alleyi anlatmadık. İf'alleyi o 5 harfli olanlarda ihmerre. Şimdi o ihmerreyi de ben burada anlatayım. Birinci yani bu 2 harf fazla olan fiilde. Ondan sonra üçüncü kısma geçelim. İf'alle yef'allu if'ilalen. Bunun mücerredi nedir? Fealedir. Ne fazla olmuş? Bir hemze fazla olmuş. Lamul fiilin cinsinden bir lam fazla olmuştur. Bu ihmerrenin çekimi biraz böyle daha diğerlerin çekiminden biraz daha zor. Ve o da budur. İhmerre aslı ihmerre, ihmereredir. Birinci re'nin harekesini atıyorsun, ihmerere oluyor. Re'de devam ediyorsun, ihmerre oluyor. Yahmerru, yahmerru, yahmerirudur. Yine birinci re'nin harekesini atıyorsun. İdgamın şartı yerine geliyor. Evvel sakin sani müteharrik. Evveli sanide devam ediyoruz. Yani evvel dediğimiz birinci re'dir. Sani de dediğimiz ikinci re'dir. Birinci re nedir? Muharrektir. İkinci re'de birinci re sakindir. İkinci de muharrektir. Bu idgamın şartıdır. İkisi yerine hangi fiil olursa olsun. Bu yani iki tane harften bu şey meydana geldiği zaman tahfif için ne yapıyoruz? O iki tane harfi birleştiriyoruz. Tek harf haline getiriyoruz. Ve buna da ne diyorlar? Buna da mudaaf diyorlar. Buna da degim diyorlar yani adı.
İhmerre çekelim. Çekimini yaparım. İhmerre, ihmerra, ihmerru, ihmerret, ihmerreta, ihmererne, ihmereyne, ihmerne. Bak, cem'i müennesi gayblerde ne yapıyorsun? Burada üç şekil yani fiili okuyabiliyorsun. Fek, ihmererne, ibdal, ihmereyne, hazif, ihmerne. Bu gelecek daha sonradan diyecek ki bize mudaaf fiili de getirip mü'tellere niçin ilhak etmişler? Diyor ki mü'tellerde olan bazı şeyler mudaafte de olduğundan ötürü onun için ne demişler? Onu da mü'tellerden saymışlar. Mesela mü'tel olan fiillerde yani ille harfi kendinde bulunan fiil bazen vav elif, elif vava, ye, i, ye, vava, diğeri mesela diğerine şeyler oluyor. Bazen mudaafte de aynısı oluyor. Dolayısıyla bu olunca mudaafı da ne yapmışlar? Mulhaklardan saymışlar. Onun için bu ihmerre ve ihmerre gibi olan fiillerde cem, nun-i cem-i müennes kendine aldıktan sonra daha mütekellim me'al gayre kadar ne oluyor? Normal olarak yani orada fek, ibdal, hazif olarak söylüyorsun. İhmererne, ihmereyne, ihmerne. İhmererte, ihmereyte, ihmerte. İhmerertuma, ihmereytuma, ihmertuma. İhmerertum, ihmereytum, ihmertum. İhmererti, ihmereyti, ihmerti. İhmerertuma, ihmereytuma, ihmertuma. İhmerertünne, ihmereytünne, ihmertünne. İhmerertu, ihmereytu, ihmertu. İhmererna, ihmereyna, ihmerna. Yani ne demek diyor? İhmererne, buna biz fek diyoruz. Fek anlamı nedir? İki reyi açıyorsun. Niye burada idgam memnudur? Dağım yapamıyorsun. Sebep? Çünkü idgamın şartı evvel sakin sani müteharrik. Bu nun-i cemi muennes yani demir, demir, demir kendini bu fiili aldığı zaman makabinin sakin olmasını istiyor. Bu sefer evvel muharrek oluyor, sani sakin oluyor. Dolayısıyla dağımın şeyi değişiyor, dağım edilmiyor. Ha burada bir o iki reyi açabiliriz. O reyi bir veya bir reyi tahfif olsun diye ye değiştirebiliriz. İhmereyne dersin ve bir reyi de hasbe götürüyorsun, düşürüyorsun. İhmerne diyorsun. İhmererte de aynısıdır. İhmererte fektir. İhmereyte ibdaldir. İhmerte haziftir. İhmerertuma fektir. İhmereytuma ibdaldir. İhmertum Hazıftır. İhmererti, fek, ihmereyti, ibdal, ihmerti, hazıf. İhmerertuma, ihmereytuma, ihmertuma aynı. İhmerertum, ihmereytum, ihmertum, ihmerertum, ihmererti, ihmereti, ihmerti, ihmerertuma, ihmereytuma, ihmertuma, ihmerertunne, ihmereytunne, ihmertune, ihmerertu, ihmereytu, ihmertu, ihmererna, ihmereyna, ihmerna. Hepsinde fek, ibdal, hazıf. Burada dağım memnu'dur. Burada dağım yapamıyorsun çünkü demir kendini, demir faal kendini normal fiili aldığı zaman makablinin sükun olmasını istiyor. İdgamın şartı yerine gelmediğinden ötürü bu üç şekilden bir şekilde ne yapıyoruz? Bu fiili tahfif için okuyabiliriz yani. Bu şekilde yaparız. Ve salisu, üçüncüsü makane madi ala sitteti ahrufin. O ki maddesi, o fiil ki maddesi altı harf üzerindedir. Misu istef'ale, nav istahrece yestahricu istihracen. İstahrecenin mücerredi nedir? Harecedir. Bir hemze, bir sin, bir t. Başında fazla olmuştur. Bu sin t de ne içindir? Talep içindir. Yani harece çıktı. İstahrece dediğin zaman çıkmayı arzuladı, talep etti anlamına geliyor. Ziyadetül huruf ala tedul ala ziyadetil mana. Mana. Yani kısretül huruf tedullu ala ziyadetil mana. Harflerin çoğunluğu mananın fazlalığını ne yapıyor? Delalet ediyor. İstahrece fiili madidir. Yestahricu fiili mudadi istihracen mastardır. İstahreceyi çekelim. İstahrece, istahrece, istahrecu, istahrecet, istahrecde, istahrecne. İstahrecte, istahrectuma, istahrectum, istahrecti, istahrectuma, istahrectunne. İstahrectu, istahrecna. Yestahricu, yestahricani, yestahricune. Testahricu, testahricani, yestahricne. Testahricu, testahricani, testahricune, testahricine, testahricani, testahricne. Estahricu, nestahricu. İstihracdan mastardır. İf'alle. İhmarre. Yahmarru ihmiraren. İhmarre'de altı harftir. İhmerre beş harftir. Onu anlattık. İhmarre aslı ihmarere, ihmarere'dir. Birinci yerin harekesini atıyorsun. Ne oldu? İhmarere oldu. İdgamın şartı mevcut oldu. Rey reyde dağım ettik. İhmarre oldu. İhmarre'yi çekelim. İhmarre, ihmarra, ihmarru. İhmarret, ihmarreta, ihmarerne, ihmareyne, ihmarne. Fek, ibdal, hazıf. İhmarerte, ihmareyte, ihmarte. İhmarertuma, ihmareytuma, ihmartuma. İhmarerti, ihmareyti, ihmarti. İhmarertuma, ihmareytuma, ihmartuma. İhmarer Tunne, ihmare tunne, ihmar tunne, ihmarertu, ihmareytu, ihmartu, ihmarerna, ihmareyna, ihmarna. Aynı şarada anlattığımız gibi o 5 harflidir, bu 6 harflidir. Ama bunda da nedir? Yani cem-i muennesten sonra, cem-i muennes-i gaybelerden sonra, nun-i cem-i kendi aldıktan sonra idgam ne oluyor? Dağım memnu oluyor ve orada da fek, ibdal, hazif devreye giriyor. Yani ikimiz karşılıklı konuştuğumuz zaman ben konuşan adam mesela ben diyebilirim ki ihmarerne o şey, muennes olan herhangi bir şey çokça kırmızı oldu. Ve ben bu ihmarerne yani telaffuz etme ihmarene de diyebilirim. Ve hiç onu da ihmerne de diyebilirim yani. Bu şekilde lügat olarak bunu istimal edebilirim. Manası budur yani. Ve if'evvele, biri de if'evvele babıdır. İf'evvele yef'evvilu if'ivvalen. Mevzunuhu iclevveze yeclevvizu iclivazen. İclevveze sürat yani acele etme anlamına gelir. Bu da fiili madidir. 6 harfledir. Mücerredi celezedir. Yeclevvizu fiili mudaridir. İclivazen mastardır. İclevveze, iclevveza, iclevvezu, iclevvezet, iclevvezde, iclevezne. İclevezte, icleveztuma, icleveztum, iclevezte, icleveztuma, icleveztunne. İcleveztu, iclevezna. Yeclevvizu, yeclevvizani, yeclevvizune. Teclevvizu, teclevvizani, yeclevvizne. Teclevvizu, teclevvizani, teclevvizani, teclevvizune, teclevvizine. Teclevvizani, teclevvizne. Eclevvizu, neclevvizu. İf'av'ale, yef'av'ilu, if'ialen babıdır. Bunun mücerredi fealedir. İ'şevşebe, aşube. Kalıp olarak geliyor. Çekelim. İ'şevşebe, i'şevşebani, i'şevşebune. İ'şevşebet, i'şevşebetani, i'şevşebne. İ'şevşebte, i'şevşebtuma, i'şevşebtum, i'şevşebti, i'şevşebtuma, i'şevşebtunne, i'şevşebtu, i'şevşebne. Ya'şevşibu, ya'şevşibani, ya'şevşibune. Ta'şevşibu, ta'şevşibani, ya'şevşibne. Ta'şevşibu, ta'şevşibani, ta'şevşibune, ta'şevşibine, ta'şevşibani, ta'şevşibne. A'şevşibu, na'şevşibu. İ'şişaben de onun baslarıdır. İf'enlele. Nahu ik'ansese yek'ansisu ik'insasen. İk'ansese fiili madidir. Ka'sedir mücerredi. Bir hemze iki tane sin fazla olmuştur. İk'ansese de şöyle kibirlik yapma. Yani göğsünü öne veriyor, belini içe doğru normalde. Yani kibirli efe tipi normalde fakir yapan insanlara öyle diyorlar. Çekelim. İk'ansese, ik'ansesa, ik'ansesu, ik'anseset, ik'anseseda, ik'ansesne, ik'anseste, ik'ansestuma, ik'ansestum, ik'ansesti, ik'ansestuma, ik'ansestunne, ik'ansestu, ik'ansesna. Yak'ansisu, yak'ansisani, yak'ansisune. Tak'ansisu, tak'ansisani, yak'ansisne. Tak'ansisu, tak'ansisani, tak'ansisune, tak'ansisani, tak'ansisne. Ek'ansisu, nek'ansisu. İk'insasen de mastarıdır. Ve if'an la.
İf'an la, yef'an li, if'in la en. Nahu istenka, yestenki, istinkaen. İstenkanın aslını yapalım. İstenka, istenkaya, istenkav, istenkat, istenkata, istenkayne, istenkayte, istenkaytuma, istenkaytum, istenkayti, istenkaytuma, istenkaytune, istenkaytu, istenkayna. İstenkayna'ya kadar istenkanın aslını yapalım. İstenka aslı istenkayedir. Ye müteharrik, makabli meftuh, kalp elif oldu, istenka oldu. İstenkaya aslı üzerindedir. İstenkav, istenkav, istenkayu. Ye müteharrik, makab meftuh, kalp elif oldu, istenka oldu. İltika sakinin elifle vav arasına geldi. Elif hasbe gitti, istenka oldu. İstenkat, aslı istenkat, istenkayet. Ne oldu? Ye müteharrik, makab meftuh, kalp elif oldu, İstenkat oldu. İltika sakinin elifle t arasına geldi. Elifi hazf ettik, ne oldu? İstenkat oldu. İstenkata, istenkata, istenkayeta. Ye müteharrik, makam meftuh, kalp elif oldu. İstenkata. İltika sakinin elifle t arasına geldi. Elifi hazf ettik. İstenkata oldu. İstenkayne, bak o eliften munkalip olan o ye ne oldu? Nun-i cem muennes kendine aldığı zaman ye ne oluyor? O aslı dönüyor. O istenkadaki, istenkaye'deki olan o ye ne oluyor? Kendi başına dönüyor. Daha herhangi bir asıl orada yoktur. İstenkayı da bu şekilde normalde yani çekelim. Yestenki, yestenkiyani, yestenkiyune, testenki, testenkiyani, testenkine, yestenkine, testenki, testenkiyani, testenkiyune, testenkine, testenkiyane, testenkine, estenki, nestenki.